Arkadaşlar merhaba. Şimdi burada neler vardı bakın. Bunları işlemiştik. Hatch, gradient ve boundary komutları vardı. Bunları değinmiştik zaten üçünde. Boundary komutunda bir özellik daha göstereceğim ben size. Mesela ne yapıyorduk bununla? Sınırları belirleme şansımız olabiliyordu. Bir tane geometride ve onu taşıyabiliyorduk. Farklı bir uygulamada ben bunu size göstermek istiyorum. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bir tane dikdörtgen alacağım mesela şuradan. Şöyle bir tane dikdörtgen aldım. Sonrasında bir tane circle alayım. Mesela nasıl bir şey yapalım? Şöyle geleyim. Şöyle center radius alalım. Şöyle bir tane circle oluşturdum ben. Sonrasında geleyim arkadaşlar. Ne yapalım başka? Şöyle bir arc yapalım. 3 noktadan geçen bir arc yapalım. 1, 2, 3. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kesişen yapılarım var. Bakın burada bir tane dikdörtgenim var. Şu dikdörtgenim benim. Arc'ım ve buradan dairem var. Şimdi ben şu gördüğünüz gibi bu kesişimi almak istiyorsam, bakın şu taralı alanı almak istiyorsam kullanacağım komut buradaki boundary komutu. Yani bu tarz işlemlere de bize imkan tanıyor arkadaşlar boundary komutu. Yani dediğim gibi bakın şu alanı koparacağım ben buradan. Koparıp başka yere taşıyacağım. Bu kesim bana lazım mesela. Şurası. Geldim. Boundary dedim arkadaşlar. Bakın buradan OK dedim. Bu sınır, bakın direkt sınırı algıladı zaten. Enter dedim. Bakın şu an geldiğimde bakın burayı tutuyor. M Enter dedim. Bunu taşıyacağım. Neyi taşıyacağım? Bunu taşıyacağım. Sağ klik yaptım. Nereden taşıyayım? Buradan taşı dedim arkadaşlar. Bakın ne yaptı? Buraya bıraktığımda bu olduğu gibi kalacak. Buraya çıkan yapı bunların kesişimi arkadaşlar bakın. Görüldü ki buranın kesişimi. Geldim bunu da tararsam mesela şöyle bir yapıda tarayayım mesela. Hatta şöyle geleyim. Farklı bakın yapılar da var şurada. Mesela şundan şöyle tarayayım. Ya da farklı bir yapıyı da tarayalım arkadaşlar yine. Bu şekilde mesela close dedim. Bakın bunu ne yaptım? Buradan çıkarmış oldum. Bakın şöyle bir yapıyı, şunları görüyorsunuz. Bakın bunları çıkarmış oldum. Yani bu asıl kullanım amacıdır boundary komutunun. Bu şekilde kesişimler varsa bu kesişimler itibarında bakın şu kesişimleri de alarak beraberinde şuradaki yapıyı çıkarır arkadaşlar. Görüldüğü gibi. Şimdi bir uygulama daha yapalım. Üçgen çizelim bir tane. Poligon alalım. Üçgen olsun. Şöyle geldim.
Bir tane üçgen çizdim. Sonrasında geldim mesela şöyle bir tane yine circle çizdim. Sonrasında bir tane dikdörtgen aldım. Şöyle geldim. Şöyle bir tane yapı. Bakın şuradaki kısmı alacağım ya da buradakini de alabilirim. Şu an bakın buradakini alacağım. Bunun için geldim boundary komutuna. Buradan OK deyin arkadaşlar. Bakın bu içten bir yer seçmem lazım. Pick internal point. İçerisi. İçeride kalan bir tane nokta istiyor. Dışarıdan seçerseniz hata alırsınız zaten. Şuradan seçerseniz bakın. İlgili yerleri algılar mesela. Mesela gelip bunu seçtiğimde bakın bunu algılayacak. Görüldüğü gibi. Ben bunu istemiyorum mesela. Tıkladım boundary'e. OK dedim arkadaşlar. Ben burayı istiyorum. Bakın buraya aldım. Enter dedim. Bakın buraya aldı. Görüldüğü gibi. M enter dedim. Sonra geldim bunu seçtim arkadaşlar. Bakın şu kısmı seçiyor. M enter dedim. Tekrar seçeyim. Bakın bunu seçmem lazım. OK dedim arkadaşlar. Buradan bunu çıkarttım bakın. Görüldüğü gibi bunu kesişimle yani boundary komutuyla sınırlarını belirterek bu yapıyı çıkarmış oldum buradan bakın. Görüldüğü gibi arkadaşlar. Gelip mesela şunu da gelip şöyle gradient yapalım bu sefer. Şuradan şöyle bir renk mesela yapalım. Close ettim bakın şunu buradan çıkarmış oldum. Gayet kullanımı basit. Bir komut, boundary komutu. Asıl amacı budur arkadaşlar bakın. Şu şekilde kesişimlerden, kesişim datalarından, çizimlerinden şu şekilde yapılar çıkarmaya yarayan arkadaşlar komut. Bu şekilde size bunu anlatmak istedim daha detaylı olarak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.